Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu'nun ailesinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu'nun kardeşi Erkan Çayoğlu'nun karısının doğum gününden muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Erkan Çayoğlu'nun karısı doğum gününden muhteşem kareler paylaştılar. Eğlenceli kareler paylaştılar ve ben de sizler için bu kareleri bir araya topladım ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in ailelerinden muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Özser ailesinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben de sizler için yepyeni görüntüler ve yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.